Güneşli, güzel bir Didim'den, Gümüşevler'den herkese kucak dolusu saygı ve selamlarımızla. Dünkü yayınımdan sonra bana WhatsApp üzerinden 3+1'i soran birçok arkadaşımız oldu. Şöyle bir göstermek istiyorum. Tam karşımızda görünen daire 3+1 çift cepheli, hem bu cepheye tam havuzun karşısında şelalelere, süs havuzuna, her yere hakim bir daire. 4+1 ise şöyle bir baktığımızda tam karşımızda köşedeki dubleksim, alt katı ve üstü, 4 oda, 1 salon, 186 metrekare. Evet, Gümüş Evler 5 Plus'a geldiğimizde de artık tuğlalarımız, dış cephe özel izolasyonlu tuğlalarımız aşama aşama tır tır gelmeye başladı. Evet, bugün de inşaatın içinden değil de sizlere havuz kenarından şöyle bir projeyi göstereyim istedim. A blok, B blok, C blok, D blok ve çok yakın.